Teşekkür ediyoruz.
Mersin'de sektörlerdeki teknolojik gelişmelerle tecrübe ve fikirlerin yayılmasını sağlamak amacıyla Yapay Zeka Anadolu Buluşmaları etkinliği düzenlendi.
Eğitimde yapay zeka politika belgesini duyurduk, kamuoyunun dikkatine çektik.
Yapay Zeka Politikaları Derneği ve Nişantaşı Eğitim Vakfı İşbirliği'nde ekonomik kalkınmanın itici gücü yapay zeka olacak temasıyla organize edilen etkinlik, Mersin Valiliği desteğiyle Yenişehir ilçesindeki bir otelde gerçekleştirildi.
Beceri var. Bunu hiç unutmayın. Çocuklarınız varsa özellikle onlarda bu becerileri geliştirmeye çalışın.
Programın açılışında konuşan Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, yapay zekanın son yıllarda sıkça duyulan ve merak edilen bir kavram olduğunu söyledi. Yapay zekanın hayatın her alanında varlığını hissettirmeye başladığına dikkati çeken Pehlivan, dünyadaki gelişmeleri de takip ederek atılan adımlara Mersin olarak ayak uydurmak, Mersin'imizde de bu anlamda bir temel oluşmasını tesis etmek ve sağlamak bağlamında bu organizasyonun ayrı bir önemi var dedi.
Ve bugün görüyoruz ki hayatımızın pek çok alanında yapay zeka artık var. Eğitimde var, sağlıkta var, finans sektöründe var, ticarette var, üretimde var, tarımda var, ulaşımda var. Akla gelebilecek birçok alanda yapay zekanın izleri var, neticeleri var. Ülkemiz de tabii ki bu konuda dünyadaki gelişmeleri de takip etmek suretiyle stratejiler geliştiriyor. Bu önemli konuda ülke genelinde dünyadaki gelişmeleri de takip ederek atılan adımlara Mersin olarak ayak uydurmak, Mersin'imizde de bu anlamda bir temel oluşmasını tesis etmek, bunu sağlamak, bunun adımlarını atmak bağlamında bugünkü organizasyonumuzun ayrı bir önemi var.
Yapay Zeka Politikaları Derneği Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu da yapay zeka konusunda dünya genelinde çalışmalar yaptıklarını aktardı.
Dünya bir sayfa değiştiriyor ve bu sayfanın en önemli konusu yapay zeka. Dördüncü sanayi devriminin sonlarını yaşadığımız şu günlerde yapay zekaya artık geç kalamayız. Geç kalmamak için de devletimiz, özel sektör, iş dünyası, akademik dünya, sivil toplum kuruluşları hep birlikte yapay zekaya bir hobi olarak değil, stratejik bir gereksinim olarak bakmalıyız ve Türkiye'yi yeni dünyaya hazırlamalıyız.
Etkinliğin oturumlarında sektörlerdeki teknolojik gelişmelerle tecrübe, görüş ve fikirler konuklarla paylaşıldı.
Karşılaştığımız içeriğin ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, ben ne kadarına güveneceğim? Bunların her biri
Sektörü. Yani dev bir sektör. Aslında birinin sonu gibi.